Dur bekle, poz vereyim. <laughs> Poz vereyim, poz verseydim. Sonunda.
Kızlar işte falan diyorlar.
Aynı anda aynı şeyleri. Mama. Değişik mama.
Girls like me don't cry. Girls like me pretend that we don't cry.
Şimdi üçüncü gözünü açıyorum. Şık sesinden sonra hipnoz altında olacaksın. Artık hipnozdasın. Beni görüyorsun, beni duyuyorsun. Şimdi elini masaya koymanı rica ediyorum. Evet. Şu an elini bir kaldırır mısın benim için? Kaldır. Çok rahat kalkıyor. Şimdi şık sesinden sonra elini bir daha masadan kalkmayacak. Yapışacak. Gittikçe ağırlaşıyor. Daha çok zorlanıyorsun. <laughs> Bir de böyle yapıyor.
Yalnız her şeyi ezberlemiş.
Evet. Daha çok zorlanıyorsun. Tamam, şimdi kaldırabilirsin. <laughs> Merhaba babaanne, nasılsın?
Çoluk çocuk nasıl?
Evet, arkadaşlarımla buluştum ben de.
Merhaba.
Bakayım dedemle. Hadi nasılsın? Begüm de burada.
Oo, merhaba, merhaba.
Ellerinizden öpüyoruz dedeciğim.
Görüşmek üzere.
Tamam dedeciğim, evet. Aha. Tamam, duyamıyorsun, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Öpüyorum. Tamam. Bom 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 bom. Yes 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 yes. Bom bom yes yes bom bom. Yani. Ben direkt kameraya bakıyorum.
Bugün görmediğim kadar kamera gördüm.
Kadıköy çok kalabalık. Derbi günü asla gel. Fenerbahçe ile Galatasaray oynuyormuş. Begüm de arkadaşına hediye almış. Güzel mi? Bence hoş. Hoşdur. Ben beğendim. Daha güzel bunu kendim aldım. Ya da almasam mı? Ama belki sen de yani. Doya doyamadan. <laughs> Kafada gidecek böyle dükkan. Kara mı dayılar? Kara mı dayı? Kaba mı dayı? Dayılar mı? Kara karalar mı dayı? Karalar mı dayı? Neyse, görüşmek üzere. Bay bay.
Aklıma şey geldi. Bir anda iti 1000 lira. Yavrum neredesin? Kim bilir şu an kimlerlesin? Bul beni, bul beni yok. Artık bul.
Her yer, her yer sanki pavyon. Gez gezdir balkon balkon sanki
Düşmemeliyim, düşmemeliyim. Ne ki benden istediğin. Hı? Garip kokuyor mu?
Hayır.
Bobili bobili.
Hayır, yağ gibi ama yağ nereden gelecek?
Allah Allah.
Anlamadım değil mi? Var mı?
Çay güzel de bunlar üstündekiler ne?
Mina illa bir şey yapacaksın.
Ya ben bir şey yapmadım ki. Acaba bardakta mı?
Ne olabilir ya?
He?
Arda. Ay Akan. Ay. Asya.
Mina.
Mina.
Ben bunu hiç...
Gerçi kaç kişi içti bunlar?
Kızım bir şey yok tadında.
İçirdin Mina bize bir de bunları pirili pirili.
Ben mi yıkadım bak?
Şeyden de olabilir biliyor musun? Geçen ben ondan süzgeç bulamadım. Süt süzdüm.
<laughs> Ya
Bu süzgecin yağı.
bak bubbly bubbly oldu gene.
Tamam teyzeciğim ondan.
Sütlü.
Ne olacak şimdi?
Bir tane bir şey söyleyeceğim.
Bir şey olmaz ki.
Ben şeyli içmek istiyorum.
Sütlü mü?
<laughs>
Selam arkadaşlar. Bugün de Mina ile Bağdat'a gidiyoruz. <laughs> Hızlı bir vlog olsun diye.
Hi guys.
Rengarenk şemsiyemiz var bakın. Hadi bye. Arkadaşlar uçacağız birazdan.
Kafana.
Kamerama bak ya.
Bu ne oldu böyle yandan?
Erkek çocuğu gibi oldu.
<laughs> Şey gibi oldum ben. Zack.
Hey Zach, how are you?
I'm fine here.
I'm good. Birisi bizi Bağdat'a götürsün diye rica mı etsek acaba? Ya da taksi mi beklesek burada? Yoksa uçacağız birazdan renkli şemsiyemizle.
Yok yok gel.
Hadi. Savaş ay.
Koş. Ah. Hızlı yürü sen.
Rüzgara karşı. <laughs> Dışarı çıktım.
<laughs> Çok acık.
Evet, burası çok açık.
<laughs>
Orayı görmedim, bura bayağı açık.
Bırak bara, sal.
Sağ ol.
Sıkı sıkı tut. No.
Ne oldu?
Ama çok da çıkarma, çok çıkartınca şey olur.
Bir saniye düzelteceğim ama onu.
Ay iğrenç oldu.
Ay bu niye böyle su?
Ver alayım.
Ah. Basılıyor ama.
Aşkım nasıl yani? Tamam çıkardı şu anda.
Bekle. Bekle. Şunu alacağız. Bir dur.
Aa.
Canını acıyacak hiçbir şey yapmadım.
Hayır senin için demedim. Ayağıma vurdu Begüm.
Tam bir
Ah bunları al.
Evet arkadaşlar bugün de Mina'nın yardımıyla saçımızı topluyoruz.
Begüm 5 kişiyiz işte. Abartma. Hep beraber ders çalışıyoruz. Ne ya?
Bombe oldu değil mi?
Evet.
Şaka mu?
<laughs>
Çok da kötü durmuyor.
Çok da ama. Topla canım hadi. Topla evini. Geldiğimiz kafeyi dağıtışımız.
Yerleştik.
<laughs>
Geldi.
Nerede almadılar ya.
Asya arkadaşlarına merhaba de.
Merhaba.
Şencim sen de.
Merhaba. Biz tenis oynayacağız.
Evet hadi bakalım.
Benim yeşil topu var. Onun da sarı topu var.
Aferin. Aferin size.
İlk önce ben başlıyorum. Hadi hop. Bir daha. Bir daha. 1, 2, 3. Ben de sıra sizde. Hadi.
Ay aldım.
Çarpıyor.
Gol yaptı ama. Özür dilerim arkadaşlar.
Asya. Arkadaşla düzgün oyna lütfen.
Ama anne. Ben zaten...
Asya az.
Anne.
Tamam. Seninle evde konuşacağız.
Hayır, şimdi konuşalım. Evde daha kötü oluyor. Bizim ciddi de oynamamız.
O zaman kardeşlik kazansın.
Mina, çok güzel.
Yeah. Görüşürüz arkadaşlar.
Bir dakika ya, susun.
Bir dahaki tenis.
Bir şey oldu.
Şu bir tane Yine uğraştım uğraştım bozdum.
Bakar mısın?
Yemin ederim onu çıkarmadım ben. Bir tanesi
Öcünü alıyor. Yok, olsun olsun.
Sen de taytını yırtmıştın.
Güle güle.
Hoşça kal. Bye bye.
Hoşçakalın. Bye bye.
Görüşürüz.
Islak hamburger.